Merhabalar çocuklar, nasılsınız?
Umarım iyisinizdir.
Tatiliniz güzel geçiyordur, eğlenceli geçiyordur. Bugün size çok güzel bir oyunla geldim.
Geldim. Çünkü ben oynarken çok eğlendim. Eminim siz de
Oynarken çok eğleneceksinizdir. Şimdi size oyunumu göstereyim. Kulak çöpleriyle oynanan bir oyun. Öncelikle buraya kulak çöplerimin şekillerini ve renklerini çiziyorum. Ardından kulak çöplerimi ben su, sulu boyayla yaptım. Siz isterseniz parmak boyasıyla ya da başka bir boyayla da yapabilirsiniz. Sonra hepsine uygun bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Kırmızı, sonra yeşil çubuğum, sonra mavi çubuğum. Ne dersiniz? Doğru olmuş mudur? Şimdi sıra buradakinde. Önce yeşil çubuğumu koyuyorum. Sonra mavi, sonra kırmızı. Sizce doğru yapmış mıyım? Bir kontrol eder misiniz doğru yapıp yapmadığımı?
Siz de ailenizle böyle bir oyun oynayabilirsiniz
Kulak çöpleriyle. Anne ve babanız size çizer. Beraber
boyarsınız ve sonrasında oynarsınız. Bana oynarken çektiğiniz videoları atabilir misiniz? Teşekkürler.
İyi tatiller dilerim. Sizleri çok seviyorum.